Herkese merhaba. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda sizlerle çıtı pıtı bir model paylaşacağım. 3+1 şeklinde ilmek atılarak yapılan bir model. İstediğimiz kalınlıkta şiş ve ipte kullanabiliyoruz. Şimdi dediğim gibi çok çıtı pıtı bir model. Burası da örgünün arka yüzü. Düz ve ters örgü kullanıyoruz modelimizde. İlmeği attıktan sonra da modelin başlayabilirsiniz. Alt kısmına lastik ya da haroşa da yapabilirsiniz. Şimdi kenarlarda birer tane fazla ilmeğim var benim. Şöyle. Daha sonra da 3, 1, 3, 1 diye ilerleyen ilmeklerimiz var. Şimdi ilk ilmeğimi boşaldım. Sıradaki 3 tane ilmeğimi örerken düz örgü yapıyorum. Şöyle iki kere doluyorum. 1, 2 kere doluyorum. 2 ve 3. Şimdi 3 tane ilmeğimi örerken ikişer kere doladım. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi 3 tane ilmeğimi ikişer kere doladım. Dördüncü ilmeğimi de örmeden alıyorum. Yine 3 tane ilmeğimi şöyle ikişer kere dolayacağım. 1, 2, 3. Bir tane örmeden aldım. Yine aynı şekilde dolayarak örüyorum. 2, 3, 1, 2, 3. Bir tane örmeden aldım. Devam ediyoruz. 2, 3 tane örmeden aldım. Şimdi geldik örgümüzün arka yüzüne. Şimdi ilk ilmeğimi boş aldım. Bu doladığımız ilmekler var ya, bunları 1, 2, 3, 3 tane dolamıştık zaten. Üçünü de açarak diğer şişimizi aldık. Şimdi ilkini şöyle şişe almadan diğer ikisini alıyorum. Bunu bırakıyorum. Bunu aldım. En başa getirdim, koydum. Şimdi bu 3 tanesini ters örgü yapacağım.
3. Şu örmeden aldığımız ilmek arkada ters yapıyoruz. Geldik yine doladıklarımıza 1, 2, 3. İlke hiç dokunmuyorum. Şu iki taneyi alıyorum. Şişi buradan çekiyorum. Bunu en başa getirip takıyorum. Şimdi bunları ters örgü örüyorum. Şu yine örmeden aldığımız ilmek. Tekrar 1, 2, 3. İlkine hiç dokunmuyorum. Şunları aldım. Getiriyorum en başa. 1, 2, 3. Bu aradaki ilmeğimiz. Şimdi tekrar 1, 2, 3. Şu ikisini aldım. Bunu getiriyorum en başa. 1, 2 ve 3. Modelimizin yapılışı bu şekilde. Tekrar başa dönüyoruz. İlk ilmeğimizi boşalıyoruz. 3 tane ilmeğimizi ikişer kere dolayarak örgümüze devam ediyoruz. Yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.